Herkese günaydınlar. Günaydın diyorum çünkü bu videoyu çekebilmek için sabah 6'da uyandım. Daha doğrusu geceden beri kurulumları yapıyorum. Tabii ki iPhone 17 serisi elimde arkadaşlar. Bu video izleyeceğiniz ilklerden birisi olacak muhtemelen. Evet, iPhone 17 serisinin kutu açılışını yapacağım sizlerle birlikte ve birkaç tane beğendiğim özelliklerden de bahsedeceğim. Tabii ki teknik detaylarla alakalı bu telefonları uzun uzun inceledikten, kullandıktan sonra hepsiyle alakalı videolarda çekeceğim. O yüzden şimdiden takipte kalmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın kanal diyelim. Önce kısacık elimdeki modelleri bir göstereyim size. İlk olarak iPhone 17. Aslında Apple bu sene biraz farklı bir yol izlemiş. Çünkü iPhone 17 aslına bakarsanız bir Pro Mini modeli gibi bir şey. Güçlü bir model. iPhone'un A19 çipini kullanıyor. Arkasında iki tane kamera var ve bu yıl iPhone tüm modellerinde arka kamerayı 48 megapiksele yükseltti. Gelelim bu seneki lansmanın en çok ilgi çeken modeline. Neden en çok ilgi çeken? Çünkü iPhone'un şimdiye kadar çıkardığı en ince ve en hafif telefon iPhone Air elimde. Lansmanda gerçekten çok büyük bir ilgi çekti arkadaşlar. Tasarım olarak inanılmaz şık duruyor. Arkasında tek kamera var. Yine 48 megapiksel. Fakat A19 Pro çipini kullanıyor. Yani şu ana kadar iPhone'un çıkardığı en güçlü çipten bahsediyoruz. Pro ve Pro Max modellerinde de aynı çip kullanılıyor. Ve gelelim en çok beklenen modele tabii ki her yıl olduğu gibi amiral gemisi modeli iPhone 17 Pro Max şu an elimde. Ve yine lansmanda en çok ilgi çekenlerden bir tanesi iPhone 17 Pro Max'in rengiydi özellikle. Kozmik turuncu rengiyle çıkardılar. Şu anda kılıf takılı tabii ki. Birazdan kutu açılışında net bir şekilde göstereceğim size. Şimdi gelin isterseniz hızlıca bir kutu açılışlarını izleyelim. İçerisinden neler çıkıyor? Aslında kablo ve sim kart iğnesi çıkıyor tabii ki hepsinden. Sadece şundan bahsedeyim. Tek bir modelden sim kart iğnesi çıkmıyor kutu açılışında, Air modelinden. Çünkü arkadaşlar Air sadece eSIM ile çalışıyor. Yani Türkiye'deki operatörlerin de eSIM uygulamaları var bildiğiniz gibi. Onlardan bir tanesinin eSIM uygulamasıyla iPhone 17'yi kullanabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim kutu açılışlarına.
Şimdi birkaç tane dikkat çeken özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bu modellere yeni gelen özellikler bunlar. Öncelikle kameraya girdiğinizde, ön kameraya çevirdiğinizde lenste eğer kirlilik varsa onu uyarıyor arkadaşlar. Arka kamerada, ön kamerada lensinizi temizleyin diyor. Bence bu çok önemli bir yenilik. Öncelikle onu söyleyeyim. Fakat en önemli şeylerden bir tanesi yeni gelen, bu arada ön kamerayı temizleyin diyor, bakın şurada. Hemen bir temizleyelim. Evet, yazı gitti. Ön kamerada Center Stage diye bir özellik geldi. Şuraya tıkladığınızda artık kare bir sensör olduğu için yeni modellerde telefonu yatay ya da dikey çevirmenize gerek kalmadan dikey tutarken yatay ya da dikey moda geçebilirsiniz veya aynı şekilde yatay tutarken de yine dikey ve yatay moda geçebiliyorsunuz. Onun dışında arka kamerada 0.5, 24 mm, 28 mm, 35 mm, 2x, 4x ve 8x zoom bulunuyor. 8x zoom gerçekten inanılmaz başarılı bu arada. Hemen şöyle bir Galata Kulesi'ne karşı, manzaraya karşı fotoğrafı da çekip şuraya bırakayım. Bir de video moduna girdiğiniz zaman şöyle ekranı yukarı kaydırdığınızda çift çekim özelliği bulunuyor. Çift çekime girdiğinizde şöyle sağ üstte bir kamera açılıyor. Daha doğrusu sağ üstte veya sol üstte, nereye doğru çevirirseniz. Kayıda girdiğiniz zaman arkadaşlar bu kamerayı istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Yani bu bir facecam. Özellikle böyle vlog çekimlerinde falan bu tarz çekimler çok işe yarıyor. Veya ürün tanıtım videolarında yine aynı şekilde çok işe yarıyor. Ben de böyle çift kamera özelliğini oldukça kullanıyorum. Yani bunu daha önceden de yapabiliyorduk ama ekstra yazılımlarla, üçüncü parti uygulamalarla yapıyorduk. Şimdi kendi içine gelmesi güzel olmuş. Bu şekilde çekim yapabiliyoruz. Ayrıca 120 Hz özelliği geldi bütün modellere artık. Yani ProMotion özelliği var. 120 Hz ProMotion ne demek? Yani duruma göre 120 Hz'e çıkıyor. Ekran akıcılığı duruma göre de 1 Hz'e kadar düşüyor. Bu da şarjdan tasarruf anlamına geliyor. Ayrıca ekran parlaklığı da 3000 nite kadar yükseltildi. Yani şu anda direkt güneş vuruyor mesela ekrana. Güneş vurmasına rağmen oldukça parlak bir görünüm elde edebiliyorsunuz. Ayrıca önceki nesillere göre de yansıma özelliği çok daha geliştirildi. Yani artık ön cam çok daha az yansıyor. Böyle göze çarpan birkaç özelliği de göstereyim dedim ama dediğim gibi bunlarla alakalı detaylı videolar da zaten gelecek arkadaşlar. Şu an manzaram güzelken Galata Kulesi'ne karşı hemen şu kamera özelliklerinden bir bahsetmek istedim.
Ve böylece videoyu tamamlıyorum. Dediğim gibi bu bir kutu açılışı videosuydu. İlklerden birisi olabilmek için hemen hızlı hızlı bunu çekmek istedim. Hatta bir saniye ya, şu kapak fotoğrafı olsun, güzel görünüyor şöyle. Bir duralım. Evet, özellikle bu modellerle alakalı aklınıza takılan bir şey varsa, benim deneyimlememi istediğiniz bir şeyler varsa lütfen onları da yorum kısmında yazın arkadaşlar. Dediğim gibi teknik detaylardan hepsinden bahsedeceğim. Ayrı ayrı bahsedeceğim. Onlarla ilgili hem kısa videolarım olacak Instagram tarafımda hem de YouTube tarafında videolarım olacak. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.